Merhaba arkadaşlar, 2 Mart 2021 Salı günü BİM'e gelecek ürünleri birlikte inceleyelim. Naturalove yüz buhar aleti gözenek temizliğinde kullanılıyor. 79,90. Naturalove çelik toplu masaj aleti 29,90. Naturalove ikili siyah nokta temizleyici fırça 7,95. Naturalove mermer desenli saç açma tarağı 11,90. Yine Naturalove mermer desenli makyaj süngeri 8,95. Mermer desenli göz fırça seti 11,90. Naturalove mermer desenli takı standı 39,90. İsi kaş kirpik serumu 8 ml 27,90. Deri taç 14,90. Pliseli fular 9,95. NG kadın parfüm 100 ml 19,90. Makyaj organizeri 360 derece dönebilen 24,90. Molped Super Night hijyenik ped 32'li gece 19,90. Yine Naturalove ledli cımbız paslanmaz çelik 14,90. Misi ahşap kaideli kokulu taş 16,90. Golden Rose maskara 17,90. Golden Rose Matte Likit Ruj 15,90. Colgate üçlü etki diş macunu 2 tanesi 14,90. Colgate Extra Clean diş fırçası orta üçlü 9,95. Sreseptin Soft el kremi 200 ml 7,95. Medivel ikili dudak balmı 9,95. Eker yoğurt 5 kilogram 27,50. Eker kaymak 100 gram 5,95. Eker profiterol 300 gram 7,95. Masente dondurulmuş yer fıstıklı pasta 19,90. Mazemarin somon füme 55 gram 7,95. Gedik piliç dondurulmuş çıtır piliç topları 500 gram yine 9,95. Er piliç piliç göynük köfte 500 gram 9,95.
Işıl sıvı sabun Gül, Sümbül, Sümbül Misk 7,95. Halo Epi tıraş bıçağı kadın 5 bıçaklı 14,90. La Diva katı sabun süt serisi 4,75. Green World Spray limon kolonyası 250 ml 6,95. Rituel de Beauty Bubble temizleme pedi 5,95. Yine Rituel de Beauty Oksijen Bubble Maske 6,95. Çift taraflı yüz temizleme fırçası 12,90. Naturalove peluş saç bandı 9,95. Klederm kil maskesi 20 ml 2,75. Bahçıvan tam yağlı taze beyaz peynir 900 gram 23,90. Yine Bahçıvan rende mozzarella peyniri 200 gram 9,95. Bahçıvan dil peyniri 200 gram 9,95. Bahçıvan dilimli tost peyniri 225 gram 11,90. Bahçıvan labne peynir 2 tanesi 11,90. Bahçıvan örgü peyniri 200 gram 9,95. Aytaç fıstıklı hindi baton salam 225 gram 6,95. Aytaç çerkeş dana sucuk 400 gram 26,90. Ekici İzmir tulum peyniri 300 gram 14,90. Polonez hindi salam 110 gram 3,95. Polonez piliç füme eti 150 gram 4,50. Kerem çilekli labne 200 gram 5,95. Yelken Trakya eski kaşar 250 gram 14,90. Abone olduğunuz ve bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.